Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. Bu hafta Euroleague'de çift maç fikstürü var. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Bülten bu hafta epey yoğun olduğu için daha fazla vakit kaybetmeden hızlıca bugünün maçlarına geçelim.
İlk maçımız Kızıl Yıldız Zalgiris Kaunas. Kızıl Yıldız koç değişiminin ardından yakaladığı çıkışı devam ettiriyor. Duško Ivanovic yönetiminde çıktıkları 5 karşılaşmayı da kazandılar. Geçtiğimiz hafta derbide Partizan deplasmanında epey çekişmeli geçen mücadeleyi Nemanja Nedovic'in bitimi 2 saniye kala attığı şutla kazanmayı bildiler. İki sayılık atışlarda çok yüksek yüzdeyle oynadılar. Luka Vildoza ve Nemanja Nedovic ikilisinden toplam 34 sayılık katkı geldi. Filip Petrushev de iyi katkı veriyor ki Anadolu Efes sezonu düşünürsek bu sezon epey iyi katkı veriyor Kızılyıldız'a. Zalgiris Kaunas ise üst üste aldığı galibiyetlerden sonra son 4 maçta 3 mağlubiyet aldı. Panathinaikos karşısında aldıkları farklı yenilgi sonrası geçen hafta iç sahada Anadolu Efes'e de diş geçiremediler. İlk yarıda skorun içinde kalmayı başarsalar da ikinci yarıda dağıldılar. Top kayıplarını kontrol etmelerine rağmen reboundlarda problem yaşadılar. Çok düşük yüzdeyle hücum ettiler. Tyler Cavanaugh dışında hiçbir oyuncu çift tane sayıları göremedi. Kızılyıldız'da Nikola Ivanovic'in sakatlığı devam ediyor. Luka Mitrovic'in durumu belirsiz. Zalgiris Kaunas tarafında Mantas Kalnietis, Lukas Lekavicius ve Brazdeikis forma giyemeyecek. Thomas Dimsa'nın da oynama durumu belirsiz. Kızılyıldız'ın kendi evinde mücadele hızlı bir giriş yapacağını ve ilk yarıda yüksek skor üreteceğini düşünüyorum. Önerim Kızılyıldız ilk yarı 39.5 üst olacak. Sıradaki maçımız Olympiakos Fenerbahçe. Olympiakos Anadolu Efes mağlubiyeti sonrası geçtiğimiz hafta iç sahada Virtus Bologna karşısında görkemli bir galibiyet aldı. Mücadeleye kararlı başlayarak ilk çeyrekten fişi çektiler. Kusursuz bir hücum performansı sergilediler. 117 sayı atarak kulüp rekorunu kırdılar. Ayrıca 33 asist yaparak da yine kulüp rekorunu kırdılar. 8 farklı oyuncudan toplam 13 isabeti geldi. Ayrıca 12 farklı oyuncudan toplam 33 asist buldular. Fenerbahçe'de Real Madrid karşısında ilk iç saha yenilgisi almasının ardından geçen hafta Alba Berlin deplasmanında reaksiyon göstererek çok net bir galibiyet aldı. Yüksek yüzdeyle hücum ettiler. 8 farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Tonye Jekiri bu sezon Euroleague'de ilk kez double double yaptı. Tabii bu karşılaşma öncesi temsilcimizde sakatlık problemleri epey can sıkıyor. Nemanja Nedovic, Dyshawn Pierre ve Scottie Wilbekin'in yanı sıra hafta sonu kaybedilen Türk Telekom mücadelesine sakatlanan Jonathan Motley de bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Ayrıca Tarık Biberovic de yok. Olympiakos tarafında da Tarık Black, Shaq McKissic ve Thomas Walkup'ın son antrenmanda yer almadıkları açıkladı. Fakat bu oyuncuların oynama durumu belirsiz. Fenerbahçe'de çok önemli eksikler var. Olympiakos'u kendi evinde galibiyete yakın görüyorum. Tercihim maç sonu 1.
22.30 seansında iki karşılaşma bizleri bekliyor. İlk maçımız Milano Maccabi Tel Aviv. İtalya temsilcisi Milano'nun serbest düşüşü devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Panathinaikos deplasmanında galibiyete çok yaklaşmalarına rağmen yine kazanmayı başaramadılar. Üçüncü çeyrekte bir ara fark 15 sayıdaydı. Bitime 3 dakika kala 7 sayı önde olmalarına rağmen maçı kapatmayı başaramadılar ve maç uzatmaya gitti ve uzatma sonunda da kaybettiler. Sakatlığı geçen Stefan Tonut hafta sonu lig maçında döndü. Maccabi Tel Aviv'de üst üste 6 karşılaşmada 5 mağlubiyet aldıktan sonra geçen hafta kendi evinde Valencia'yı farklı geçerek moral buldu. Aslında onlar da sürekli Valencia'nın takibindeydi. Maçı uzun süre kopartmayı başaramadılar ama son çeyrekte fişi çektiler. Jalen Adams dışında süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Kadro dışı bırakıldıktan kısa bir süre sonra takıma dönen Darrun Hilliard iyi maç çıkarttı. Top kayıplarını kontrol etmelerinin yanı sıra rakibe çok fazla top kaybı yaptırdılar. Milano'da Kevin Pangos, Gigi Datome ve Shavon Shields'ın sakatlıkları devam ediyor. Belirttiğim gibi Stefano Tonut hafta sonu lig maçında döndü. Maccabi Tel Aviv'de ise Alex Poythress ve Wade Baldwin forma giyemeyecek. Baldwin son maçta dönmüştü fakat tekrar sakatlandı ve bir ay gibi bir süre parkelerden uzak kalacak. Çıkış arayan bir Milano var. Artık Milano için galibiyet vaktinin geldiğini düşünüyorum. Tercihim maç sonu 1 olacak. 22.30 seansındaki diğer maçımız Bayern Münih, Real Madrid. Bayern Münih Monaco mağlubiyeti sonrası iç sahada eksik Maccabi Tel Aviv karşısında hata yapmamıştı. Fakat geçtiğimiz hafta kendi kadrolarında önemli eksiklerle gittikleri Baskonia deplasmanında düşük skorda kalarak farklı mağlup oldular. Hücum reboundlarıyla oyun içinde kalmaya çalışsalar da çok düşük yüzdeyle şut attılar. Andreas Obst dışında takımın geri kalanı 20'de 2 üçlük attı. Maccabi Tel Aviv'e karşı çok iyi maç çıkaran Cassius Winston faul çizgisinden çift tane sayıları görmesine rağmen 9'da 0 saha isabetiyle oynadı. Real Madrid ise 6 maçlık galibiyet serisinin ardından geçen hafta iç sahada Monaco'ya kaybetti. Aslında maçı kazanma noktasına getirmişlerdi fakat bitime 4 saniye kala 4 sayı önde oldukları maçta Tavares'in Mike James'e 3 sayılık atış esnasında yaptığı faul nedeniyle maçın uzatmaya gitmesi engel olamadılar ve uzatma sonunda da kaybettiler. Tavares maç sonunda yaptığı hataya kadar harika performans ortaya koyuyordu ki nitekim 18 reboundlık performansıyla Euroleague kariyer rekorunu da kırdı. Dzanan Musa'nın 24 sayılık harika performansı da galibiyet için yeterli olmadı. Bayern Münih'te Vladimir Lucic, Agostino Vite sakatlıkları devam ediyor. Real Madrid tarafında da uzun süreli Rudy Fernandez ve Adam Hanga'nın sakatlıkları var. Gabriel Deck de çift maç üstünde forma giyemeyecek. Sakatlığı geçen Guerschon Yabusele son maçta takıma döndü. Real Madrid'in en az 5 sayı farkla kazanacağını tahmin ediyorum. Önerim eksi 4.5'tan maç sonu 2. Bugün Euroleague'deki son maçımız Valencia Panathinaikos. Valencia son 5 karşılaşmada 4 mağlubiyet aldı. Üst üste aldıkları yenilgiler sonrası Partizan deplasmanında uzatma sonunda kazanarak nefes almışlardı. Geçtiğimiz hafta Maccabi Tel Aviv deplasmanında farklı kaybettiler. Uzun süre maçın içinde kalmalarına rağmen son çeyrekte teslim oldular. Çok fazla top kaybı yaptılar. ACB'de de üst üste alınan mağlubiyetlerin ardından hafta sonu ligde farklı kazanarak moral buldular. Maccabi Tel Aviv maçını kaçıran Chris Jones da hafta sonu ligde süre aldı.
Panathinaikos ise ilk 6 karşılaşmada 5 mağlubiyet aldıktan sonra son 6 maçta 5 galibiyet alarak iyi bir çıkış yakaladı. Geçtiğimiz hafta Milano karşısında iç sahada ikinci yarıda 15 sayı farktan geri gelerek önce maçı uzatmaya taşıdılar. Uzatma sonunda da çift tane farkla kazanmayı başardılar. Dwayne Bacon 31 sayılık harika performansıyla takımını zafere taşırken kariyer rekorunu da kırdı. Yine Paris Lee de 22 sayılık performansıyla Euroleague'de kariyer rekorunu kırdı. Valencia'da Milian Jimenez, Martin Hermansson ve Samuel Rossum'un sakatlıkları devam ediyor. Panathinaikos'ta da Marius Grigonis çift maç fikstüründe de yine forma giyemeyecek. Milano maçını kaçıran Nate Wolters hafta sonu lig maçında süre aldı. Hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleriz. Önerim 155.5 üst olacak. Günün teklisi Olympiakos Fenerbahçe mücadelesinden geliyor. Temsilcimizde bu karşılaşma öncesi önemli eksikler var. Nemanja Bjelica, Dyshawn Pierre, Scottie Wilbekin ve Tarık Biberovic'in yanı sıra Türk Telekom mücadelesine sakatlanan Jonathan Motley de bu akşam forma giyemeyecek. Ben Olympiakos'un kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Önerim maç sonu 1. Günün ikilisine geçecek olursak Milano Maccabi Tel Aviv mücadelesinde maç sonu bir tercihim var. Milano için galibiyet vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bayern Münih Real Madrid karşılaşmasında da eksi 4.5'tan maç sonu 2 tercihim var. Real Madrid'in en az 5 sayı farkla galip gelmesini bekliyorum. Ayrıca bugüne özel sizlere 3 maçlık bir kupon daha hazırladım. Olympiakos Fenerbahçe mücadelesinde Olympiakos ilk yarı 41.5 üst, Kızıl Yıldız Zalgiris Kaunas mücadelesinde Kızıl Yıldız ilk yarı 39.5 üst, Bayern Münih Real Madrid mücadelesinde de handikapsız maç sonu 2 seçimlerini sizler için öneriyorum. Bugün Euroleague'den seçtiğim 5 karşılaşmayı sizler için yorumladım. Öne çıkardığım seçimleri de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.